Alacağız şeklinde bir iddiada bulundu. Siz bu iddiayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte biraz evvel söyledim, Milliyetçi Hareket Partileri onu zannettiği gibi değil. O giderken biz dönüyorduk bu işlerde. Ben size bir şey söyleyeyim. Mecliste de oylamada Milliyetçi Hareket Partililerden önemli sayıda milletvekilinin bu değişikliklere evet oyunu vereceğini söylediler, öyle mi? Öyle. Meclise girip oy kullanıp blok halinde hiç fire vermeden devamlı red oyu veren tek siyasi parti grubu kimdi? Milliyetçi Hareket Partisi. Şimdi ben diyorum ki aç tavuk kendisini darı ambarında görürmüş. Ülkücüler gidecekler, bu memleketin dibine, bu devletin dibine dinamit koyan bu anayasa değişikliğinde blok halinde hayır diyecekler. Onlar yine avuçlarını yalayacaklar. Başka sorusu olan arkadaşımız var mı? Basın mensupları soracak.
Ben de basın mensubuyum.
Ha buyurun. Orada oturmuşsun, onların arasında değilsin de buyurun.
Oturan basın mensubu.
Ha, peki oturan basın mensubu.
Efendim şimdi öncelikle şu. Siz iktidara gelirseniz, iktidara geldiğinizde 12 Eylül zihniyetinin yargılanmasının önünü açacak temel değişiklikler yapacak mısınız? Örneğin ceza yasasının 7. maddesini değiştirecek.
Ceza yasasının 7. maddesini değiştiremezsiniz. Neden değiştiremezsiniz biliyor musunuz? Bu ceza yasasının 7. maddesi evrensel bir ceza hukuku ilkesi. Ta Roma hukukundan beri olan bütün gelişmiş demokratik ülkelerin ceza kanunlarında olan bir madde bu.
Peki o zaman ikinci soru gelecek. 12 Eylül'lüklerin zihniyetinin yargılanmasını sağlamak mümkün değil mi diyorsunuz?
Ceza hukuku açısından mümkün değil, yargıya getiremezsiniz.
28 Şubat ve 27 Nisan.
Ben size şunu söyleyeyim.
O zaman AKP'ye 12 Eylül'ler niye yargılamıyorsunuz diyemezsiniz.
Şimdi bir dakikanızı müsaade edin. Biz öyle bir şey söylemiyoruz da onlar bize diyorlar ki biz 12 Eylül darbecilerden hesap soruyoruz diyorlar. Bana şunun cevabını verir misiniz? Bu kanun maddeleri ortada dururken bu 15. maddeyi kaldırarak nasıl hesap soracaklar? Onun cevabını versin başbakan bana.
Evet efendim, özür dilerim.
Evet.
Son sorum da şu. Başka arkadaşlar sorduktan sonra sorabilirim belki. Efendim şimdi Sayın CHP'nin Sayın Genel Başkanı dedi ki Büyükanıt'la Erdoğan'ın yaptıkları bir kurguydu. Bu e-muhtıra bir kurguydu. AKP'yi yeniden iktidara getirmek için böyle yaptılar. Benzer şeyleri de Sayın Vural da açıklamıştı. Şimdi soruyor Büyükanıt, diyor ki ne var ellerinde, bu bir bilgiye dayalı, belgeye dayalı bir suçlama değil diyor. MHP'nin elinde Büyükanıt'la Erdoğan'ın bir kurguyla e-muhtırayı organize ettiklerine dair bir kanıt var mı? Siz
Şimdi ben size şunun hakkında kanaatimizi ve MHP'nin görüşünü söyleyeyim.
Biz öyle komplo teorilerine girmiyoruz. Ama Türk milleti ve Milliyetçi Hareket Partisi camiası Başbakan'dan Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanı'nın baş başa kimse yanlarında olmadan 2,5-3 saat Dolmabahçe Sarayı'nda ne konuştuklarını Türk milletini ikna edecek şekilde açıklamaları demokratik, gelişmiş bir ülkede herkesin isteme hakkı var. Biz de onu istiyoruz. Çıksınlar, ne konuştuklarını açıklasınlar. Bu bir. İki, bu askeri vesayete karşı kahramanca mücadele verdiğini söyleyen Sayın Başbakan, İlk önce 28 Şubat'ın beyin takımından olan Çevik Bir'le zamanındaki bu sıkı ilişkilerinin ne olduğunu açıklasın. 28 Şubat'ı yapan postmodern darbe yaptık diyenler hakkında bak zaman aşımı falan da yok daha. Hangi işlemi yapmış şu ana kadar onu söylesin. Şimdi Yaşar Büyükanıt'a gelince Dolmabahçe Sarayı'nda ne konuştuklarını Türk milletine açıklamak zorundalar. Bu vicdani bir sorumlulukları var. Ama Yaşar Büyükanıt 27 Nisan 2009 tarihinde internette bir e-muhtıra yayınladı. Bu benim kabadayı başbakanım. Çıksın, onun hesabını versin Cumhuriyet Savcılığına, Büyükanıt'tan sorsun. Onun yerine altında 1,5 trilyon liralık zırhlı araba çekmesin diyoruz biz.
Ayrıca bir şey,
Bunların hesabını soracağız kendisinden, onu söyleyeyim. Sayın Başbakan'ın kabusu Milliyetçi Hareket Partisi. İktidara geldiğimiz zaman bunların hesabını Yüce Divan'dan fitil fitil soracağız kendisinden. Bakın size söylüyorum, bu bizim şeref sözümüz. Bundan dönen de namerttir.
bir katkıda bulunabilir miyim hocam?
Buyurun Sayın Milletvekili.
Evet. Özellikle basın mensubu arkadaşımızın şimdi AKP'nin askeri vesayeti kurduğunu efendim ilan edenlere karşı işte onu diyor ya, onlardan hesap soracağız, bu zihniyetten hesap soracağız.
Hı? Senin mi benim mi?
Ortada 30 yıllık bir zaman aşımı süresi var. Biz hem komisyon görüşmelerinde hem genel kurulda bunu kendilerine hatırlattık. Dedik ki bakın bu adamlardan hesap sorabilmeniz için Türk Ceza Kanunu'nun 309. maddesindeki o zaman aşımı süresini kaldıralım. Sınırsız hale getirelim. Tamam mı? Yani anayasayı zorla değiştirip işte rejimi zorla değiştirmek isteyenlere karşı bunu sınırsız yapalım. Böyle bir değişiklik önergesi verdik. Kim hayır dedi arkadaşlar? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hayır oylarıyla reddedildi. 1,5 sene önce Cumhuriyet Halk Partisi 12 Eylülcüleri yargılamak üzere bir kanun teklifi sundu. Genel kurulda kim hayır dedi arkadaşlar? Adalet ve Kalkınma Partisi.
Efendim bu arada
Yani tüm bunları da ben kamuoyunun takdirine sunuyorum.
efendim insanlık suçlarında zaman aşımı gibi bir kavramın da
Bir katkıda ben,
Efendim,
olmayacağı, insanlık suçu işleyenler için bir zaman aşımı kavramının onları kurtarmayacağı gibi bir şey de var.
burada kıymetli arkadaşlar, burada bir belirsizlik yok.
İşkenceler var.
Yani Türk Ceza Kanunu'nun evrensel ilkesi cezasız suç olmaz. Tersinden de bakabilirsin. Her suçun bir cezası vardır.
Evet.
Bir suç var. Nedir bu suç? Tanımlanmış. Anayasayı zorla değiştirmek. Ve bunun karşılığında da cezası konmuş. Ağırlaştırılmış müebbet hapis. Burada bir belirsizlik yok. Senin yapmış olduğun yorum zorlama bir yorum. Tamam?
hocam bir katkıda ben sağlayabilir miyim?
Bir dakika, bir dakikanızı da rica edebilirim Sayın Bahşi. Şimdi bakın, bu anayasa paketinde milletin heyecanla beklediği ve hemen hemen tamamına yakınının olmasından mutluluk duyacağı bazı unsurları da bekliyoruz biz. AKP 2002 seçimlerinden evvel meydanlarda ne dedi? Biz iktidara geldiğimiz zaman milletvekili dokunulmazlıklarını kaldıracağız dedi.
Bu
Öyle mi? Peki bu paketin içinde milletvekili dokunulmazlıklarla ilgili herhangi bir madde var mı? Yok. Ki yıllardan beri bu siyasi zihniyet Türk kadınının başörtüsünü istismarla siyasi rant sağladı. En son biz de katkıda verdik kendilerine. Bu anayasa değişikliğiyle içinde niçin bir başörtüsüyle ilgili bir madde yok? YÖK ve İmam Hatiplerinin katsayı problemini çözmek üzere neden bir madde yok bunun içinde? Neden yok?
haburu ortadan kaldırmak için.
Bu çok samimiyetsizlik bir. Çünkü bu anayasa değişikliği AKP iktidarına talimatla yapılması deniz aşırı verilmiş olan bir görev. Evet Sayın Bahşi.
Efendim, arkadaşımız şeyle ilgili, zaman aşımıyla ilgili soru sordu. Şimdi Türkiye ceza hukuku sisteminde zaman aşımı suçlara göre değil, ceza miktarına göre belirlenir. Bu da Türk Ceza Kanunu 68. maddesinde ağırlaştırılmış müebbet hapis için 30 yıl, diğerler için kademe olarak 8 yıla kadar düşer. Yani işkence, eziyet, efendime söyleyeyim, işkence sonucu adam öldürme de buna dahildir. AKP eğer bir yıl önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin zaman aşımı konusundaki kaldırılması noktasındaki öngörüsünü, talebini kabul edip mecliste kaldırsaydı ya da kaldırmadan o dönemde darbecilerden hesap sormaya kalksaydı hesabı sorabilirdi. Çünkü 30 yıl dolmamıştı. 30 yıl dolmadan önce soruşturmaya geçildiği takdirde de zaman aşımı süresi yarı oranında uzar.
Kesilir.
Yani 30 yıla bir 15 yıl daha eklersiniz, 45 yıla çıkar. Şimdi öyle bir zamana denk getiriyorsunuz ki Anayasa paketinin meclisten geçmesini sağlıklı bir referanduma Yüksek Seçim Kurulu ancak 12 Eylül veya sonrası tarihe denk getirdiği takdirde yapabilecek. Yani bir ay önce referandum yapılsa da, evet çıksa hesap 7. madde var ama engel, ama yine sorulabilir zaman aşımı açısından. Ama 12 Eylül günü zaman aşımını anayasa paketini oylarsanız zaman aşımı da kesilmediği için 30 yılda dolduğundan herhangi bir işlem yapılamaz.
Zaten AKP yöneticileri de olmuyor.
Böyle bir niyetleri de yok.
Söylüyor.
Dünyanın her yerinde diktatörler kendilerinin yaptıkları eylemlerden yargılanmamaları için her şeyi kitabına uydururlar. En yakın komşumuz Yunanistan başta olmak üzere dünyada bizden başka bu kadar süre geçtikten sonra diktatörleri yargılamayan ülke kalmadı. Şimdi bu sonuç mu çıkacak? Evet, zaman aşımında AKP bizim dediğimizi tutmadı. Sonuç itibariyle zaman aşımı oldu. Bundan sonra 12 Eylül'de yargılanamaz.
Yaptı.
Evet, evet.
8 yıldır Söğüt gölgesinde yatanlar yaptı.
Peki ben size bir şey soracağım. Ben size yani biraz da şeytanın avukatlığını yapmak yerine doğrunun yanında olalım. Ben şunu söylüyorum. Başbakan bütün bunları bile bile Türk milletinin gözünün içine baka baka ben 12 Eylül darbecileriyle hesaplaşıyorum. Neden diyor?
Yalan söyledi.
Ha, tamam ben söylemedim, sen söyledin.
Yani 8 yıldır Söğüt gölgesinde yatmış.
AKP sözcüleri de ulusal televizyonların hepsinde bu yargılama işinin olmayacağını söylüyorlar zaten.
Öyle anlaşılıyor.
Generallerini yargılayacağız diyor. 12 Eylül generallerini yargılayan senaryoyu acaba nerede yazıldı ve bugünkü hükümetin iktidara gelmesinin senaryosu nerede yazıldı? Bu ikisini birleştirdi.
Cevabı içinde de cevabı içinde.
Bizim cevabı içinde bütün bu tabloyu biz biliyoruz. Onun için onlar giderken biz dönüyorduk tabirini onun için kullandı. Biz 41 yıldır Türkiye'de çile çekip mücadele edip siyaset yapan çok ciddi bir siyasi hareketiz. Bizim çok ciddi bir siyasi hafızamız var. Biz daha siyaset sahnesine çıkalı 7-8 yıl olanlardan değiliz.
Efendim şeytanın avukatlığını yapmadan da bu konu açılmıyor gördüğünüz gibi.
Tabii sizin bir göreviniz o, doğru.
Başka var mı sormak isteyen basın mensuplarımızdan?
Hayır, burada şeytan nasıl, o önemli.
Buyurun. Yani Kenan Evren'i şu anda Allah uzun ömür versin diyelim kendine, selamet versin, 92 yaşında olduğu söyleniyor.
Konuşmamı çok anlamıyor. Ben yalnız Anayasa Mahkemesi hususunda bir şey soracağım. Bu 367 ucubesi diyoruz artık o konu.
411 milletvekilinin eline hayır demesi konusunda bir değerlendirme yapar mısın?
AKP düzeltmedi de biz destek verdik.
Tasvip etmiyorum tabii.
Şimdi bakın, orada çok ince bir nokta var.
Bir şey
Başörtüsüyle ilgili gelen anayasa teklifi 411 oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Ancak o anayasa değişikliğinin yanında bir de ek protokol vardı. YÖK Kanunu'nun geçici 17. maddesinin yeniden yazılıp bazı konuların açıklığa kavuşturulması. Orada kılığın, kıyafetin, milletin söylediği gibi burkaydı, peçeydi, şort. Bütün ısrarlarımıza rağmen YÖK Kanunu geçici 17. maddesinin değişiklik tasarısını bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmadılar.
Beni aldı.
Bakın bu davada taraf olmadı.
Canım babam benim.
Gelin
Halil Bey'in torunu.
kapatılmasıyla ilgili anayasa maddesini değiştiren de biziz. Partilerin kapatılmasını zorlaştıran, yani odak olma kriterini getiren, iki, Anayasa Mahkemesi'ndeki oylamada nitelikli çoğunluğu getiren, yani oylamaya katılanların bir fazlasıyla değil, nitelikli çoğunluğu getiren siyasi iktidarda biziz.
Kim? Neyle ilgili? Ha, kardeşiyle ilgili bir konuştum. O şoförlük istiyor ya. O böyle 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 bir Ormaya göndereceğim, o olmadı.
Reisler Cumhurbaşkanı seçilemiyor değil mi o zaman?
Evet, yani bu 367 ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin
Kaynak işi endüstri meslek lisesi
Yani söylemek
görüşü
olacak diyor.
istediğimiz şey şu beyler.
Bunu geçi var oradan.
Katkıda bulunmak değil, kafalarında Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte oluşturdukları gündemin önünü açmak için yapılacak bir değişiklik.
Endüstri meslek diploması var. Lan hemen çağır, hemen. Hemen çağır.
Bir de Yüce Divan'a gittikleri zaman biz yakamızı nasıl kurtarırız hesabı.
Benim Kerem ormana, Ormaya git. Tabii tabii.
Herkes elini vicdanına koyacak.
Ama Kerem'le görüşecek ha.
12 Eylül'de gidip oyunu ona göre kullanacak.
Güvenliğe gittiğinde ben Kerem Bey'le görüşeceğim desin Kerem.
Ama ülkücüler ve milliyetçiler kapı gibi hayır.